Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir yazlık örnek yapacağız sizinle. Yazlık dememin sebebi bu şekilde delikli olması ve iki tarafında bir kullanılması. Yazlık, yelek, bluz onlardan yapabilirsiniz. O sebepten öyle dedim. Battaniye de yapabilirsiniz, yazlık battaniye. Eğer kışlıkla yaparsanız arasına bir arkasına bir astar geçirmeniz gerekiyor. Bu şekilde örneğimi yapacağım şimdi, sizinle paylaşacağım. Çok güzel şık bir örnek. Bununla bunu yapalım beraberce arkadaşlar. Ondan sonra yine konuşalım. Şöyle koyayım ben bunu. İpimi de göstereyim. İpimi göstermemin sebebi arkadaşlar soruyorlar hangi ipten yaptın diye. Bu şeyin BİM'den aldım arkadaşlar, altın ilmek diye. İpim çok güzel. Merserize birazcık. Merserize ipi ip. Dokusu da çok güzel. Her şeye de yakışıyor arkadaşlar. Eğer öyle denk gelirse hem de uygun oluyor onun ipi. Alabilirsiniz. Ee, bir de iplere takılmayın. Her şeyden bu örnekler her ipe yakışıyor arkadaşlar. Yani illa biz bu ipten yaptık diye size yapmak zorunda değilsiniz. Hani bizim elimizde olan iplerle yapıyoruz. Özellikle bir ip seçmiyorum ben. Elimdeki iplerle yapıyorum. Daha uygun olan ipleri alıyorum. Çünkü ipler, markalı ipler çok pahalı. Yani o kadar da onları da şey yapmaya gerek yok. Yani çok pahalı ip almaya gerek yok. Çünkü gerçekten ip iyiyse kaçırmayın. Markası şeyi önemli değil. Uygun olan ipleri alıyorum. Kaçırmıyorum, internetten falan düştüğü zaman şeye bakıyorum. İp, ip satan siteler var, oralara bakıyorum. Çok güzel ipler alıyorum. Şimdi şöyle, bu kadar zincir bana yeter. Ee, hemen bir tane atlıyorum. Bir tane sık iğne yaptım arkadaşlar. İkinci zincirime bir zincir çektim. Saydı, sayalım. Bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirimin içine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir çektim. Şimdi bir, şöyle sayalım. Bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine bir sık iğne yaptım. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine battım. bir, iki, üç zincir, aynı yere tekrar battım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine Bir, birer zincir çekerek üç tane trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekil olacak. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir, aynı yere tekrar battım. Bir zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, şöyle sonuncuya, son zincirime denk geldi arkadaşlar. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Kenara iki tane yapıyoruz. İki trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bitiriyoruz. Buradan sık iğne ile başlamıştık. Burada trabzanla bitiriyoruz. Bir zincir çektim, döndüm şimdi. Tam ilk trabzanımın içine şuraya bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, başını doluyorum ve bu yuvamın içini dolduruyorum arkadaşlar. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan, bir zincir. Üç tane dolduruyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi şurada üç tane trabzanım var. Hemen bu ilk üç ortadakinin tepesine battım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne daha. Bir zincir çektim. Yuvamın içini dolduruyorum. Bir zincir çektim. Buradaki üç tane trabzanın, trabzanın tam ortasına battım. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve aynı yere tekrar battım. Aralarda birer zincir var ve trabzanımı dolduruyorum. Kenarlara dikkat edin arkadaşlar. Kenarlarda çünkü bir öyle bir öyle olacak. Bir zincir çektim. Şimdi şurada ortada trabzanın tepesine sık iğne yaptım. üç zincir aynı yere sık iğne yaptım. Bakın şurada hep bitişlerimiz de aynı. Bitişlerimiz iki, iki trabzan. Bakın burada en ilk yaptığım sık iğnemin tepesine batıyorum. Her seferinde bitişlerimiz iki trabzanla bitecek. Başlangıçlarımız da sık iğne ile başlayacak. Bakın iki, yine iki trabzanla bitirdim. Başlarken ne yapıyorum? Yine sık iğne ile başlıyorum. Hemen bu bir zincir çekmiştim. Buraya bir sık iğne, bir zincir ve bunun içine dolduruyorum.
Bir zincir çektim. Hemen üç tane trabzanımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir, tekrar aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir çektim ve bunun içine dolduruyorum. Bir zincir çektim. Trabzanımın tepesine batıp hızlı geçiyorum. Buraları anladığınızı düşünüyorum. Kenarı göstereceğim. Kenarlarda aynı çünkü işlem yapılıyor. Bunu dikkat çekmek istiyorum size. Şimdi şu üçlünün bir tanesine batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Aynı yaptım. Bakın burada neyim var? Sık iğnem var. Sık iğnemin tepesine batıyorum şimdi. Bir zincir çekerek hep iki trabzanla bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın bir, iki trabzanla bitirdim yine. Başlarken de yine sık iğne ile başlıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Başlarken nasıl başlıyoruz? Tekrar dönüşte yine ilk hemen buraya bir sık iğne ile başlıyoruz. Onu dikkat çekmek istedim tekrar size. Örneğimiz bu kadar. Onu arkadaşlar göz ardı etmeyin. Kenarınız düzgün olması için bu şekilde olması gerekiyor. Bakın gayet düzgün, şık bir örnek. Sizin de beğeneceğinizi ve hemen yapacağınızı düşünüyorum. Ee, yeni gelen arkadaşlarım ve eski beni izleyen arkadaşlarım lütfen kanalımı takip etmeyi bırakmayın. Abonelerinizi olun. Bildirimlerinizi açın lütfen. Tamamen ücretsiz. Ee, her akşam saat sekizde videom yayınlanıyor. Hepinizi beklerim. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. O zaman kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.